Yeni bir haftadan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kodumuz var. Hemen sizlere onu göstereyim. Çok güzel ödülleri var bu kodun. Spring iki bin yirmi dört yazınca buradan gelip ödül kutusuna bir tane beş yıldız yumurta, bir regres botu on milyon coin veriyor. Çok güzel bence. Buradaki ödüllerimizi alalım. Aa, sarı taş atmış altıdan. Güzel. Kodu hemen yazıp alın. Onun dışında yeni etkinlikler var ama onlara değinmeden önce hemen sizlere Mucize Dileğine, Cuma günü Mucize Dileğine eklenecek Rate Up Hero'larını, banner'ı göstereyim sizlere. Ee, Chelsea diye yeni bir hero ekliyorlar. Hangi grubu gelecek, ne olacak daha belli değil. Ee, Sevgililer Günü karakterleri geliyor. Dez ve Bopani. Bopani neredeydi? İnanın hatırlamıyorum. Burada mıydı? Evet, burada. Dez ve Bopani geliyor. Saklı Dalga'dan Nilua geliyor. Nilua da arena için güzel bir hero. Ve bana göre e, Rate Up'ın en çöp hero'su Narsh geliyor. Hero'lar bu şekilde. Epikleri hiç göstermeyeceğim. Epikler artık benim gözümde yani çöp gibi bir şey. Ee, zaten çok kullanışlı bir epik yok gördüğüm kadarıyla. Ee, banner bu şekilde. Yeni pul gelmiş olması lazım. Ben de bakmadım daha. Bu kimin pulu? Ustalık. Yakma hasarını, yakmacı olduğu belli de hangi yakmacı onu çözemedim. Temel saldırı hasarı en fazla. Güzel bir pula benziyor ama Andras mı bu? Yok, bu kadın. Andras erkek. Yakmacılardan kadın kim var ya? Oo, alternatifli. Buradan Nikolas pulu var ve Panda pulu var. Yani bunların şeyine e, Nikolas belki Nikolas açılabilir. Şunu çözemedim. Buna bakayım, yakmacılardan kim var? Şuradan bir bakalım. Ee, neredesin yakma? O Gladius mi? O Gladius'un kafasında mas şey var. Onun dışında Andras olamaz zaten. Feist. Feist de değil. Zaten Epic Pool'u niye getirsinler ki? Aa. Anla, Anna da değil. Kim ya?
İnanın çözemedim. Andras kesinlikle değil de. O Gradius pulu en yakın bu görünüyor. Bir daha bakayım. O Gradius. Omuzunda şunlardan var. <laughs> İnanın. Aa, bu şey. Yeni gelecek hero için olabilir. Pardon, bu o Gradius de değil. Kesinlikle Cuma günü yeni gelecek hero büyük ihtimalle bu yakmacı. Ee, onun pulunu getirmiş olabilirler. Ee, onu artık gelince göreceğiz. Şimdi şu günlüklerimi bir toplayayım. Ben de daha yeni giriyorum oyuna. Şunları bir verelim. Bu arada gelişmiş arena ve burada ilk ona gelişmiş arenada üçüncü sırada bitirdim. Oradan da üç tane dört tane sarı taş, üç tane sarı taş gelecek herhalde. Şunları da bir toplayayım. Şimdi etkinliği değineceğiz. Öncelikle <clears throat> haftalık etkinlikleri de göstereyim. Belirleniyor diyor. Adil Arena'da hiç iyi bir sıralama yapmadım. Şuradan ödüllerimizi alalım. Burada üçüncü olmuşuz. Adil Arena'da da iki yüz yirmi üçüncü olduk. Şimdi yine taht savaşı var. Bunlara bakacağız birazdan. Kahraman güncellenmesinde bunlar var. İki kat grup boşluğu etkinliği var. En sevdiğim etkinlik. Bu zaten hala devam ediyor. Ben burayı bitirdim. Bitirmediyseniz alın. Ee, büyülü temizlik etkinliği var. Büyülü temizlikte ekstra bir şey yok. Yani bir gideyim. Ödüllere bakın. Ödülleri de çok iyi değil. Buradan bana sorarsanız şu mor gözü alıp bırak. onuncu kata koyuyorlar. onuncu kattaki mor gözü alıp daha da taş maş çekmeyin derim. Büyülü temizlik bu şekilde. Cesur imtihan müsabakası var. Gelişmiş arena devam ediyor. Ee, o kadar. Standart. Yakında başlıyor bakalım. Graulen'le mücadele et. Bir de haritaya bakayım son kez arkadaşlar. Yeni bir şey varsa göstereyim sizlere. Klasik arena etkinliği var. Pazar günü vesaire vesaire. Başka bir şey yok. Şimdi yeni etkinlikleri inceleyebiliriz. Değinmediğim hiçbir şey kalmadı. Evet. <clears throat> Bu tamamen günlük görev yapıp buradan her gün bu ödülleri alıyorsunuz. Free to play'leri de mutlu etmek için yapılan bir şey. Totalde de bitirince herhalde bu ödülü veriyor. Tamamen free to play oyunculara özgü bir oyun. Herkes alabilecek onu. Şimdi böyle bir etkinlik var. <clears throat> Birinci evre ödülleri var. Birinci evrede burada bu beş Hero'dan birini seçebiliyorsunuz.
Yani bana sorarsanız buradan ya Barry ya da Inna'yı seçin. İkisi de çok kullanışlı hero'lar değil. Burası güzel. <clears throat> Popper'ım eksi üç. Aslında Nilua'yı da alabilirim. Nilua'yı arenada beşli takımda anca kullanırım diye düşünüyorum. Ronay ya da Popper almak buradan mantıklı gibi geliyor bana. Popper alınabilir. Ben Popper'ı seçtim. Üçüncü evrede e, buradan son gelen Beatrix hariç herhangi bir limited veya pull seçebiliyorsunuz. Pull'unu ekliyorlar. Şeyini eklemiyorlar ya. Çok saçma değil mi? Benim balkabağı eksi bir, o yüzden onu seçtim. Bir de <clears throat> şimdi sıkıntı şurada. Her gün bir tane alıyoruz. Tamam. yedi tane aldık diyelim. on üç tane oyun bedava veriyor. Yenileme var mı? on üç adet etkinliğin her bir otomatik bitimi on üç adetten daha fazla öge artarsa bu belirli oranda elmasa dönüştürülür falan filan. Şimdi on üç veriyor. E, yedi gün boyunca yedi aldık. Bu birinci evre için yirmiyi bitirdik. Tamam, bedavayı aldık. İkinci ve üçüncü evre için kaç tane su damlası harcayacağımızın hakkında hiçbir bilgimiz yok yani. Birinci evrenin ödülleri bunlar. İkinci evre bunlar. Üçüncü evre bunlar. Bilmiyorum. Yani yirmi, otuz, kırk diye mi gidiyor? yirmi, kırk, altmış diye mi gidiyor? yirmi, kırk, altmış diye giderse yüz yirmi gerekiyor. Hmm. Bilemedim. Yani buradan e, bunu daha sonra oynayıp almaya çalışırım. Niye belli değil? Ne yatıracağımız, neye göre yatırım yapacağımız şurayı okuyalım. Etkinlik sırasında ikinci evrede şu kadar harcanır, üçüncü evrede bu kadar harcanır. Bunlar hakkında niye hiç bilgi yok? Allah Allah. İlginç. İlk defa ilerisi ya da geçmişe tıklayalım. Buradan geçmiş yok. Belli olmayan ödül var. Anlamadım. Burada zaten ilk evrede şu en kötü ödüllerden anca alabilirsiniz. Bu kutu neymiş? Rün kutusu. Bu güzel. Diğerleri çöp. Bunu da atma ihtimali yani yirmi beş açılımda bir. Bu da yüzde üç mü? yüzde üçe abi şuraya bari hero sandığı falan koyun. Bu ne ya? yüzde üç ihtimalle düşen şeye bak. Çok kötü bence. Yani şuradaki ödüller çok kötü arkadaşlar. Şunu çok düşük ihtimalle, bunu da çok düşük ihtimalle atıyor. O yüzden çok kötü. Bilemedim. Ki ikinci ve üçüncü evrede ne harcadığımız belli bile değil yani. Anlamadım gitti. Yeni etkinlik bu şekilde.
Ee, onun dışında atladığım, göstermediğim bir şey. Buradaki pool dediğim gibi yeni hero Chelsea. İsmi Chelsea. Olabilir. Ee, Chelsea'nin pulu olabilir. Bir daha okuyalım. Yakma hasarı tabi bu full hali yüzde yirmi bir. Çok da iyi bir pula benzemiyor. Ya yakma hasarını arttırıyor. Mesela Little Jack'in puluna bakalım. Nerede Little Jack? Yani Little Jack de <clears throat> iyice support karakteri oldu. Bunun pulu neydi? Yakma hasarını yüzde dokuz arttırıyor. O da büyük ihtimalle sıfır levelde, yani sıfır yıldızda bu şekilde olacak. Onun dışında herhangi bir yenilik yok. Grup boşluğu etkinliği var iki x. Bayağıdır klan elebaşı iki x etkinliği gelmiyor. O çok iyiydi. Onu artık getirmiyorlar. Soruyoruz, cevap vermiyorlar. Anlamadım gitti. Ee, haftanın en güzel etkinliği bu. yüz hak. yüz hakkınız var. yüz hak boyunca iki x buradan kasabileceksiniz. Ben ormancılarda yirmi dokuzda atla atla yapıp şu kadroyla farm atıyorum. Onu da daha sonra atarız. Benim aktaracaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Büyülü temizlik normalde oynardım. Ee, ama çok uzun olmasın diye oynamayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.